Eğitim öğretim dönemi destekleme ve yetiştirme kursları da açılacak. Sınıf başkanı kendisi takdirini de gösteriyor. Burada Yekta da var. Elif Akkaya Kuter. Yekta çok kıymetli, her öğrenci gibi kıymetli ama o Avustralya'da bir başarı kazandı. Avustralya'ya gidecek. Takdir belgesini de aldı Yekta. Ee, Yekta, Avustralya'ya gideceksin. Neden gittiğini bir de canlı yayında dinleyebilir miyiz senden?
Ee, abi ben Uluslararası Lions Kulübü'nün düzenlediği bir yarışmaya katıldım. Kompozisyonla ilgiliydi. Konusu da hayal etmeye cesaret etti. Abi ilk önce Türkiye'de birinci, sonra da işte gönderdik. Dünyada birinci seçildim. Avustralya'da da ödülümü alacağım, geleceğim. Sonra da bir Temmuz'da bir Temmuz'a kadar dinlenip sonra da çalışmaya başlayacağım işte.
Peki. Takdir belgesi de aldın. Neler hissediyorsun peki Yekta? Uluslararası bir başarın var, sınıfta da başarılısın.
Evet abi, mutluyum da biraz daha geliştirilebilir be.
Peki. Sana başarılar, kolaylıklar diliyoruz. Ee, Yekta'nın özel bir durumu da var aslında. Ee, yüzde doksan beş görme engelli ama Yekta hiçbir engeli tanımadan büyük bir başarı yakaladı. Uluslararası bir başarı yakaladı. E, takdir belgesini de aldı. Suzan hocamız da Milli Eğitim Bakanlığı tarafından verilen e, tahmin ediyorum çikolataları da öğrencilere tek tek dağıtıyor. Gözlerindeki ışık, heyecan hiçbir zaman eksilmiyor onların.